Evet arkadaşlar, Kuşadası Değirmendere'deyiz. AVM'ye çok yakın 500 metrekare arsa içinde yeni sıfır eşyalı olarak satılık olan 17 milyon 500 bin Türk lirasına bir ev tanıtacağız. Ev 500 metre arsa içinde full eşyalı, yeni sıfırdır, AVM'ye yakındır. Büyük kocaman bir evdir. Biz buradan başladık. Şimdi gideceğiz otoparkın oradan da evi yavaş yavaş okuyacağız. Ancak bir salonu var ki böyle ne yayla gibi, hangar gibi, ne gibi diyelim. Ve işçilik had safhada, yerden ısıtmalı eşyaları ile beraber satılıktır arkadaşlar. Müzik sistemi de var. Müzik sistemi hoparlörleri koymuşum. Artık Bluetooth'la bir şeyler yaparsınız. Pıs pıs pıs. Biz buradan geldik. Bu salon sizi tutalım diye kaçmayasınız diye. Böyle buraya öpe öpe gel. Zemin katta salon, mutfak, bir oda, bir banyo var. Üstte de 3 oda var. 3 odanın 3'ü de ebeveyn banyolu. Odanın birinde de giyinme kabini var. 500 metre arsa içinde yeni sıfır iskan miskan her şey olmuş. Ondan sonra yapılmış. Binanın dış cephesinde mozaik püskürtmeler yapılmış arkadaşlar. Bunların metresi 500 lira. Şu anda bir duvara yapsanız, eğer bir metre yapsanız zaten kimse yapmaz zaten, der az yapıyorsun diye, ama böyle fazla metrekare olunca 500 lira bir boya, yani o üründen yaptırabilirsiniz. Sevgili Can Can, yüzünü bana çevir sana zahmet. Şimdi dışarı çıkacaksın. Heh. Biraz daha geri git. Arkadaşlar böyle de şişman bir garaj kapısı var, mekanizması da var. Ve şimdi ters dön. Ters dön. 500 metrekare arsa buralarda dile kolay. Evet, şimdi aracımız için ev full akıllı bir evdir. Mekanizması orada. Ondan sonra aracımızı park ettikten sonra bu kapıdan da misafir gelir gider. Mahremiyet anlamında çok ideal bir yer mahremiyet. Yani biri bizi görmesin. Duvarların yüksekliğine bakın arkadaşlar. Üstüne bir de diğer tarafa yapay çim koymuşlar. Mahremiyet anlamında mükemmel. Ve Can, benim olduğum yerden de bir binayı bir öp. 17 milyon 500 full eşyalı, yerden ısıtma, birinci sınıf işçilik, AVM'ye yakın, her yere yakın. Yaz kış kalabilirsiniz. Okul mokul ne varsa hepsi ayağınızın dibinde. Ve yol al gel. 17 milyon 500 sembolik, gönül kırılmasın diye bir pazarlığı olabilir. Bu bir site değildir. Tek başına bir evdir. Böyle otomatik sulama sistemi, bu karpuzlar gece aydınlatması için benim mozaik püskürtme dediğim bunlardır. Evet, bunlardır arkadaşlar. Dış cephede alüminyum dekler, süsler müsler yapılmış. Aha, evin girişi de böyle. O yukarıya o alüminyum deklerin olduğu yer klima üniteleri oraya yerleşsin diye onu ayrı yapmışlar, duvarda çirkinlik olmasın diye. Ve dört tarafı göstermeye çalışıyoruz. Evin tarlasını gösterdik. Peyzajlar, efendime söyleyeyim. Bir de kamelya alanı var, onu da göstereceğiz. Can, sevgili Can, bu evin tarlası ne kadar güzelmiş ya. Gez gez, biz şimdiden yorulduk.
Evet. Eksik bir şey varsa arkadaşlar kusurumuza bağışlayın. Kusurumuzu bağışlayın. Burası da kamelya. Kamelyamız bu. Kuşadası'nda şu anda yani arayan muhtemelen biliyor. Çok vesvese iyi değil. Ve buradan bir daha bir burada. Bir burada. Biz az önce nereden girdik? Bu kapıdan girdik. Çelik kapıdan çıktık. Şimdi çelik kapıdan gireceğiz. Evi daha iyi okuyalım. Dış cephede alüminyum dekler yapılmış. Çatılar gizli çatıdır. 500 metre arsa içinde yapılmış. Efendime söyleyeyim, biz bunun lam lam elini, sinüs kosinüsünü işte ne kadar hesap yapsak da siz benim gibi birkaç tane hani burçlar muşlar ben olsam görmeden alırım ama siz görmeden almayın arkadaşlar. Ben öyle bir adamım. O yüzden benim gibi birkaç tane adam daha var. Sivas'ta da selam, bir hemşerim vardı. Geçen o da bizden görmeden bir daire aldı. Hüseyin abi sana selam. Ve eve merhaba dedik. Ev akıllı bir ev arkadaşlar. Ha, buraya basıyoruz, eve gir, eve çık, eve bilmem ne ısmarla. Salonumuz bu. Yani nasıl bazen böyle büyük rezervasyon yapıyor ya şeyler, restoranlar, yer bilmem ne. Onları bana andırdı. Duvarlardaki İtalyan boyaları görün. Müzik sistemi var tavanlarda, gençler için ideal. Kendinize slow müzik açarsınız. Şöyle havuza nazır, o mavi renk size huzur verir. Yani bir depresyoncu bir doktora gitmenize de hiç gerek kalmıyor. Burada iyileşirsiniz. Ve burada bir masamız var sevgili Ronay, Can, yok isimleri hep karıştırıyorum. Bir masa burada var. Yani bir masa burada kalabalık aileler için, rahatlığı, özgürlüğüne düşkün insanlar için ve mahremiyet anlamında beni kimse görmesin diyorsa al sana. Aha, burası da böyle. Pahalıysa 2-250'ye daireler var. 2 milyon 800'e daire var. Dışarıda değiliz. Bunu alan adam zengin, hali havalı yerinde adam. Burayı alan adamın ensesi kalın olur. Memlekette ne oldu, Türkiye'de yaşanmaz demenin bunlar doğru şeyler değil. O yüzden Türkiye bal gibi yaşanır. Yani yoksa kuru fasulye yersen, pirzola yersen pirzola yok her zaman. Ve arkadaşlar buraya da çalışmalar yapılmış. Bunlar falan aksesuarlar hep içinde. O yüzden adam benim haddime değil, benim haddime değil. Ben dilim uzun ama doğruları söylüyorum. Ya şimdi bu evi alan, bu lüks evdir. Bu 80'de de yoktu, 90'da da 60'ta da yoktu. 2+1 dediğim daireler de lüks. O yüzden amaç bir şey yemekse somun ekmek, peynir bir şey de yenir yani. Bazen mesela biz bir yoğurt alıyoruz, üstüne bir şeker şu yıllarda yiyoruz. Ama bazen vallahi yiyemiyoruz yani. Yemesek diye ey devlet, ey ben Amerika'ya kaçıyorum demen anlamı yok ve burayı da bir göster. Burada da 3 kişi bir spagettileri yaptık, yoğurdu şekerledik, verdik onlara somun ekmekle yesinler diye servis yaptık. Burası da ocak, bu full eşyalıdır. Franke marka dablumbaz dolandık. Mermerler asil duruyor, tencere yıkama yeri, bulaşık, mikrodalga, buzdolabı. Değil mi Can?
Sonra vestiyerimiz de burada. Kapı asil duruyor. Burada da mini bir ne var? Mini bir şey var işte, galeri boşluğu. Banyolar ideal. Banyonun hiçbirinde eşik yok ve aha düşük olmuş banyolar. Bakın böyle düşük yapmışlar. Hilton dolap bu. Klozet kapının arkasında sevgili Can. Kapıyı atayım ben. Evet. Aha, burada da bir dolapa çamaşır makinesi falan girebilir. Sonra kapılar lake kapı, desenli güzel kapılar. Biraz terledim, kusuruma bakmayın. Ve yol aldık geldik. Ha, bu odayı göster sevgili Can. İtalyan boya çalışması çok külfetli bir çalışmadır. Herkes bu boyaları, bu ürünleri yapmayı bilmiyor. Günün birinde bir duvarınıza yapmak isterseniz araştırın. Bulursanız kaç para şok olursunuz. Ondan sonra o yüzden bu masraflar yapılmış. Merdiven kovasına aydınlatmalar, yine İtalyan boyalar, granitler gayet iyi. Full akıllı bir ev. 500 metre arsa, bahçe, büyük bir bahçe. Bu 200, 300, 400 metrekare içinde öyle çok naylonlarla, bezlerle süslenmiş evlerden değil. Bu ev ağır bir evdir, temiz bir evdir. Efendime söyleyeyim, yeni sıfır, denize, menize her yere yakın. Ha, biz çıkmışken bunu da elden çıkaralım. Bu klima üniteleri binanın dış cephesinde kirlilik görünmesin diye bunları da buraya koymuşlar. Ve o yüzden ben dilim uzun ya diyor, aa bu ev ne oldu? Ya abi kurban oldum, bu evler zaten ezelden beri bunları biz oturamadık. Büyük lüks evlerdir. Ve oda 2. Aşağıda da bir oda vardı. Şimdi devam edeceğiz. Bu odanın iki tane balkonu da var. Bu oda 2. Buraya balkona çıkılıyor. Balkona çıkılmadan önce biz burayı bir giyinme dolabı var, bir koridoru var. Banyoya doğru yol aldık. Bu etti ikinci oda. Bu ikinci oda ebeveyn banyoludur. Ve yine düşük döşeme. O diğer terekleri göster. Terekleri göster. Ha, şimdi yüzünü bana çevir, biraz geri git. Bakın arkadaşlar, kimse yapmaz burada. Bura 3 santim, 2 santim düşük. Buradan burası düşük. Ve burada da eşik yok. Uyur gezer, terliğim takıldı, parmağım acıyor. Ya nereden çarptım? Başıma geliyor o yüzden. Bu ikinci odayı gösterdik. İkinci odanın gömme balkonu var. Yine mozaik püskürtmeler, bunlar uzun ömürlü. Buradan yükseltmişler. Bazısı direkt buraya koyuyor. Sonra çoluk çocuk dın gider. Bunlar sağlam. Mahkem çeşme var. Binanın dış cephesinde akşam bu ledler yanıyor. Güneşte gözükmediği için biz sizi öyle oyalamayalım diye oralarda yakmadık. Çünkü göstermeyecek. Gece gösterir. Evet, şimdi burada da diyelim ki zemheri ayı yok da burada yerden ısıtmalı kablolar da var burada. Zemheri ayında günün birinde çok soğuk. Burada kuş kuş camı açıp balkondan bir sigara içebilirsiniz.
Burası mini bir kapıdan kim geldi kim gitti göresiniz diye işte mimar da orayı süslemiş. Bu duvar kağıtları keza öyle. Ve geldik üçüncü odayı göstereceğiz. Bu da etti. Üçüncü oda. Üçüncü oda yine balkonlu, yine ebeveyn banyolu, yine İtalyanlar, İtalyan boya, yine yerden ısıtma, yine balkonlu. Gel balkonu göster, sonra banyoyu, sonra odanın. Bu da önündeki balkon. Panjurları var. Ömürlük bir ev. Ben tüzümü eledim. Mahvoldum. 70 yaşına getirdi Almanlar ve fabrikacılar. Gelirseniz bu evde musmutlu olursunuz. Bu adreste musmutlu olursunuz. Allah bizi de sizi de iyi insanlara haşretsin ve gel bana doğru. Evet. Ha, mahşer günü var ya, nasıl insanlar haşroluyorsa biz de işte iyilerle haşrolalım. Yine düşük, yine klozet, yine Hilton dolap. Arkadaşlar benim sanat güzel bir şey. Ben sanatçı falan değilim. Ben esprili konuşuyorum ama kimse pandomimalık, böyle boş bir adam şeyim yok. Bazıları beni ha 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 diyor. Abi ben iyi bir şeyler biliyorum. O yüzden ben böyle boş insanları eğlendirmek isteyen biri değilim. İnsanları güldürmek iyiydi. Onu seçsem stand-up yapardım. Onu da yapmam. Çünkü yapmam yani. Benim hani yapamam. Bana para da versen stand-upçı böyle insanlar beni alkışlar. Terbiyeli insanlar vardır tabii, onları yapanlar çok saygım var. Ama bana altın versen ben yapmam. <laughs> Çünkü ben burcum bilmem ne, Oğlak burcuyum zaten ben. Mükemmeliyetçiyim. O yüzden bazıları beni arıyor. Tamam çok iyi ara, kurban oldum. Aradığın gibi hemen diyor aa, böyle garip şeyler söylüyor. O yüzden ben ekmeğin peşindeyim sevgili arkadaşlar. Size burayı da özetledik. Bazen ne diyorum? Yani ben telefonumu yazıyorum. Abi bazıları arıyor. Ya adam içmiş mi? Adam kumar mı oynuyor? Adam bir şey diyor. Ha ha hemşerim ne yani diyor. Ya arkadaş gözünü seveyim, o özgüven nerede ya? Ben de diyorum ben araba kullanıyorum, seni arayayım mı? Öyle durumlar yaşıyorum. O yüzden bu açıklama yaptım. Saygılarımla. Ben de bağışlayın, bir hatam olduysa kusura bakmayın. 17 milyon 500, arsası 500. Ondan sonra evimizde sizin olsun. Evlerin en güzeli sizin olsun. Huzurların en güzeli sizin olsun. Kaç dakika oldu Can? 11. Hele gel biraz aşağıya bir daha göster. 11 ise biz ne hızlı adam olduk lan. Alın size. Burada banyo var, burada oda var. Burası da alın düğün salonu mu yapıyorsunuz? Ne abi? O da ufak. Efendime söyleyeyim denize uzak. Deniz burada, AVM burada, her yer burada. Eşyalar var. E daha ne istersin? Daha aha ben bir lan ne güzel bir çiçek sepeti var. Gulê wez bimrim dilo hewar li milkê bavê li milkê. Sevgili arkadaşlar, baylar, bayanlar, efendiler, beyler, gençler, güller, çiçeklerin en güzeli sizin olsun. Ha, bu gül bahçesini de gösterdim. Çiçek çok ama gül az. O gül mü çiçek mi lan? Nedir? Bir şeydir işte. Neyse odur. Ve aha, evi gösterdik herhalde Can. Can, Can.
Burada da bakın. Buralarda ledler yanıyor arkadaşlar. Bakın ledler. Bunlar gece çok iyi gösterir. Aha, alın size ev. Ev. Büyük ev mi istiyorsun? Al sana büyük. 30 milyonum yok. Bilmem ne. Al sana abi. Al sana ev. Al. Alın size ev. Oraya da bir demir koymuşlar. Gel Can biraz daha. Böyle burayı böyle tarıya tarıya gel istersen. Mahremiyet. Beni kimse görmesin. Kimse görmüyor seni. Denize yakın. Evet. 2-250'ye bahçe katı, yani böyle bungalov gibi ev mi istemiyorsun? Yok ben daha iyi istiyorum dersen al. Daha ne yapalım ha? Ha burada da torun torba şey yapsın. Dilerseniz torun torba belki düşer oraya, bir parmak buraya bir şey yapılır. Ha buradan da böyle yürüyoruz. Ya ne güzel yapmışlar bunu. Oradan sonra da orada da oturursunuz değil mi Can? Bu da başka bir şey sırtınıza vurur. Buradan da eve gir, eve çık. Ola bu sıcak hem çok iyi. Ya, kışın hastalanmadık, yazın hastalandık. Komşular da bak, komşu diğer tarafta. Caner'e bir göster bak. Komşuyla hiçbir işimiz yok. Ama adam hırsızsa her yerden bakar. Böyle bunlar ayırır der, böyle dürbün takar bir şey. Öyle adamlar olur. Onlar da yakalarsanız kulağını kesin. Ve burayı gösterdik sevgili arkadaşlar. Saygılarımla iyi günler.